Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda yaprak aşısı veyahut da göz aşısı nasıl yapılır onu öğreneceğiz. Onu göreceğiz. Çok basit bir işlemdir. 5 dakikayı almaz yapması, verimi çok yüksektir. Ben daha önceki birçok denemelerimde iyi başarı elde ettim. Meyvesini yedik. Öncelikle yapacağımız aşının, alacağımız aşının dut ağacına yapacağız. Başka bir dut, güzel bir dut bulup onun bu seneki sürgününden, taze olan bu seneki sürgününden, yaşlı sürgün olmaz, iyi olmaz, tutmayabilir. En güzeli taze, bu senenin sürgünü. Alacağımız işlem, şuradaki gözlerden aşılama yapacağız. Buradan çıkartacağız aşımızı. Ağacımızdaki uygun olan bölgeye yapacağız. Ben uygun olarak baktım, inceledim. Üst tarafa değil de aşağıdan bir aşı yapıp gelişimi daha iyi sağlasın diye aşağı bölgeden yaparsak daha iyi olur. Ben şuradan bir bölge seçtim. Ters T aşısı yapacağız. Onu söyleyeyim. Aşağı doğru bir çizik atıyoruz. Aşağı doğru bir çizik attık. Alttan da bir çizik atıyoruz. Bu ters T aşısı oluyor. En ideali bu şekildedir ve güzel verim alırsınız. Bunu yapmakta sakın çekinmeyin. Basit bir işlemdir. Birkaç kere denemede bu işlemi kolaylıkla yapacağınızı göreceksinizdir. Bunu açıyoruz. Boşluk veriyoruz. Şu an araladık. Yeni aşımız rahatlıkla girebilir. Buradan da nasıl alıyoruz? Gösteriyorum. Aşımıza zarar vermeden güzel bir şekilde sağdan, soldan, üstten, alttan ağacımızın üst tabakasını kesiyoruz. Dalımızın. Alacağımız aşının. Bunda da ince bir ayrıntı var. Şimdi ona bakacağız. Aşımızı çıkarttıktan sonra onu göstereceğim size. Eğer onu elde edemezseniz aşınız tutmayabilir.
Taze olduğu için yırtılabilir. Ona dikkat etmek lazım. Bu çıkartırken elimizde parçalandı. Evet. Sıkıntı değil. O kadar önemli değil. Önemli olan gözümüzün içinde beyaz bir nokta olacak. Beyaz bir nokta. O orada durması lazım. Gözümüzün içindeki parça oluyor. Eğer o olmazsa sadece siz gövdenin dış derisini almış olursunuz. O da pek işe yaramaz. Faydası olmaz. Boşu boşuna aşı yapmış olursunuz. Bunu dikkat etmemiz lazım. Bu parçalandı. Biz tekrar bir tane daha çıkartacağız. İşimizi sağlam alalım. Taze olduğundan dolayı yırtılma ihtimali çok yüksek oluyor. Ona çok dikkat etmemiz lazım. Denemekten korkmayın. Elinize bir dal alın. O daldan o dala, o daldan o dala. Boşta bir deneme yapın önce. Eliniz alışsın. Alıştıktan sonra rahatlıkla göreceksiniz ki aşınızı yapabileceksiniz. Evet, aşımızı çıkarttık. Bakın. Burada işte o ayrıntıyı göstermek istiyorum. Burada o beyaz nokta gelmedi. Nerede kaldı? Ağacın gövdesinde kaldı. Ben de bunu istiyordum size göstermek için. Ağacın gövdesinde kaldığından dolayı bu bir işe yaramaz. Bunu gövdeye yaptıktan sonra tutmayacak, kuruyacak, ölecek. Yaptığınız aşı boşa gidecek. Şimdi en alttan bir tane daha deneyelim. Bakalım ne olacak. Bu en önemli nokta bu. Eğer gövdenin içindekini alamazsanız yaptığınız aşı hiçbir işe yaramayacak.
%100 tutan bir sistemdir. Tabi istisnalar kaideyi bozmaz. Sıkıntı olabilir hava şartlarından dolayı. Bakın bu da gelmedi. Göz içinde kaldı. Gelmedi. Bu bir işe yaramaz. Bu da bir işe yaramaz. Hemen yenisini çıkartıyoruz. Bu işlemi yapmaktan çekinmeyin. Doğru bir sonuç elde ederseniz aşınız bu sene hemen sürgününü verecektir. Seneye de meyvesini yiyeceksinizdir. Şimdi buna bakalım nasıl gelecek. Bizim için güzel bir örnek oldu. Ben eşe, dosta, akrabaya, komşuya sürekli yapıyorum. Hem elim alışıyor hem de insanlara bir faydamız oluyor. Evet. Bilmiyorum kamerada gözüküyor mu tam olarak. Şurada ortada beyaz noktamız duruyor. Bu bizim için faydalı, güzel bir aşı olacak. Hemen aşımızı yapıyoruz burada açmış olduğumuz bölgeye. Tabii onun büyüklüğünü geçmeyecek şekilde yapacağız. İçine iyicene sığması lazım. Tabii burada bir püf nokta daha var. Aşımızı yerleştirdikten sonra mühim olan hava almaması. Hava alırsa bu yaptığımız aşı da bir işe yaramaz. Gözüküyor mu bilmiyorum. Tam olarak şöyle uzatayım. Şu an aşımız tamam. Alttan üstten tam sığdı. Bunu iyicene bant aracılığıyla, bildiğimiz elektrik bandı olabilir, koli bandı olabilir, aşı bandı olabilir. Pek önemli değil. Önemli olan hava almaması. Bunu iple saranlar da var. Ama benim için en güzel bant. İyicene bantlıyoruz bunu.
Sıkı sıkı saracağız. Hava almaması lazım. Şu arkadaki gözü kesebiliriz. Bizim için daha iyi. Bantlamaya devam ediyoruz. Bantlama işlemi bittikten sonra son önemli bir konuyu daha söyleyeceğim. Aşımızla ilgili. Bunu yapmaktan korkmayın. Deneyin. Farklı dallar alın. Farklı ağaçlar üzerinde deneyin. Ama deneyin. Bu kadar basit. 5 dakikanızı almayacak. Ve gövdemizdeki güç yukarıdaki yapraklara vermemesi için, yaptığımız aşıya direkt güç vermesi için üst tarafı kesersek şimdi bu daldaki gücümüz bu aşıya gelecek. Tutma olasılığı daha yüksek olacak. Bu şekilde meyvemizi seneye yiyebiliriz. Kesim üst tarafı da bantlayalım, hava almasın. Kurumaya sebebiyet verebilir. Bu kendini içeride iyileştirecek. Daha sonra bandı sökebiliriz. Aşımız tamam. Aşı yapmaktan çekinmeyin. Sürekli deneyin. Dalımızı alalım. Buradan sökelim. Buraya monte edelim. Başka bir gözü alıp öbür tarafa monte edelim. Bu şekilde alıştırma yaptıktan sonra istediğiniz ağaca, aşı yapılacak ağaçlara aşımızı yapabiliriz. Son olarak kanalıma abone olmayı unutmayın. Beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Sevgi ve saygıyla teşekkür ediyorum.